Video başladı.
Fırın anne.
Merhaba arkadaşlar.
Fırın mı yapayım?
Merhaba arkadaşlar. Anne fırının kapağını yapsana.
Yapıyorum.
Kol.
İkimiz yapıyoruz bu sefer.
Evet.
Çok güzel oldu.
Annem fırının falan kapağını yapıyor. Kapakları annem yapıyor. Biz de yapmayayım.
Bu fırın mı?
Evet, bu fırın.
Ben de böyle dolap yaptım. Ama tabii ki de içine şeyler falan yapacağım.
Fırının şu aşağısı.
Kıyafetler. Kıyafetleri buraya yapıştıracağım mesela şey.
Evet, kıyafetler var bunda. Bakın arkadaşlar. Bu annesi. Çocuk da burada.
Hayır. Bu anne ya.
Allah, çocuğun elbisesi.
Bu anne ya.
Tamam.
Bu fırının kapağı. Böyle açıyorsunuz. İçi fırın, tamam mı bunun?
Tamam. Ver.
Ver ver
Ver.
Şöyle
ver ver ver.
Ya ver.
ızgara yapalım.
Lazım. Yapıştıracağım Öykü.
Bunu mu yapıştıracaksın?
Silginiz var mı acaba kızlar?
Hayır, ver ver.
Yok.
Şunu fazla açmayın, olur mu? Yapışıyor yere.
Şöyle.
Derin silgi var mı sende?
Dolap.
Ama kızın kıyafeti yok.
Evde sileriz. Ah, bunu yapıştır.
Oyuna daha başlamadık ki.
Nereye yapıştıracağım fırını? Fırını nereye yapıştıracaksın Öykü?
Ha, doğru.